Hayırlı sahurlar borsa emekçileri ve değerli dinleyenler. Bugün flama formasyonlarını inceleyeceğiz bir örnek üzerinden. İçerisindeki aracı kurum dağılımı, işte hacim ilişkisi ve çizim olarak bakacağız ana hatlarıyla. Türk Traktör hissesini seçtim. Bu seçimimin şu anki fiyat hareketleriyle hiçbir ilgisi yok. Bu bir eğitim videosu, onu defaatle belirteyim. İşte yükselince beni alkışlamayın hisse ya da düşünce bana küfretmeyin. Çünkü onunla ilişkili bir şey söylemeyeceğim. Analizlerim ben TradingView'da paylaşıyorum. Yani bu bir eğitim videosu. Onu da söyleyeyim yanlış anlaşılmaların önüne geçmek için. Şimdi başlayacak olursak, dün neyi görmüştük? Dün ve evvelsi gün bayrak formasyonlarında aracı kurum dağılımlarını, işte hacim ilişkisini ve şekillerini görmüştük. Niye bayrakla flamayı ayırdım? Yani ikisi de birbirine benziyor. Aracı kurum dağılımlarını beraber anlatabilir miydik? Anlatabilirdik ama ben biraz daha farklı bakıyorum aracı kurum dağılımına. O yüzden ayrı bir video çektim ama bunu ayırmayacağım. Yani bayraktaki gibi bunu ikiye ayırmayacağım. Tek bir videoda kısaca, her zamanki gibi kısaca anlatmaya çalışacağım. Şimdi bayrakta biz neyi gözlemliyorduk? Şöyle bir görünüm vardı değil mi? Adı üstünde bayrak. Fiyat hareketi böyle sert bir yükseliş yaşıyordu ya da işte şu şekilde de bir yükseliş olabilir. Şöyle de akabinde de bayrak yapabilir. Ve burada yataya bağlıyordu. Bir düşen trend kanalı gibi bir harekete giriyordu ve üzerinde kapanış yaparsa bu birinci, ikinci temas ve uzat, yani direncin üzerinde kapanış yaparsa yukarı doğru gidebileceği fiyat hareketinin varsayılıyordu. Burada da bir flama, yani flamaya benzer bir yapı. Aynı sapı aynı diye düşünebilirsiniz hiç bilmeyenler için. Fiyat hareketi geliyor böyle ve burada duraksıyor. Tahta yapıcı burada duruyor. Pili bitiyor amiyane tabirle ve burada yeni alıcılar çekmesi lazım. Yeni alıcılar çekmesi için formasyon mantığı videosunda da belirttiğim gibi ne yapması lazım? Bir formasyon oluşturması lazım şurada. Burada flamayı herkese göstermesi lazım. Zaten formasyonlar bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Yani tesadüfen değil, alıcı çekmek için borsadaki her tür şeyin mantığı alıcı çekmek. Bakın onu da kısaca söyleyeyim isterseniz. Yabancılar alıcı çekmek için var. İşte yabancı alıyor bir sinyal, işte yabancı alıyor, fon da alıyor, fon alıyor, vatandaş da alıyor gibi. Aracı kurum dağılımları alıcı çekmek için var. Gösteriyorlar vatandaşlara. Ne zaman, yani son 3 yıl önce açıldı sanırım aracı kurum dağılımları. Yanlış biliyorsam söylersiniz. İnternetten de araştırılabilir zaten. Önceden kimin alıp sattığı belli olmuyordu. Yani bize en azından biz ulaşamıyorduk. Ve bu da bir aslında sinyaldir. Niye? İşte şu kurum alıyor, şu kurum çok yüklü alıyor. İşte piyasanın ilgisi değişiyor.
O zaman ya da işte son bir ayda yabancı şu kadar topladı gibi piyasanın algısı değişiyor. Formasyonlar da aynı şekilde farklı bir şekilde, farklı bir nasıl söylesem kategoriye sokmaya gerek yok. Alıcı çekmek için gene var. Yani şurada fiyat hareketi gitti, burada pili bitti. Tahta yapıcının bir formasyon yapayım dedi. Yine alıcı çekmek için bu formasyonu yaptı. Niye? Burada tabii ki mal devri de olabilir. Yani şuradaki alıcı, buralardaki alıcı, burada farklı bir alıcı olabilir. Burada bir mal devri, akabinde şurada bir toplanma da olabilir ama niye tekrar bu formasyonu yaptı? Alıcı çekmek için. Niye alıcı çekiyor? Daha yukarıda malını satmak için. Yani mantık, o videoyu izlemeyenler için kısaca özet geçmek istedim. Daha iyi anlaşılabilmesi adına. Burada da şurayı biz neyi arıyoruz formasyonlarda? Sıkışıklığı, işte daralmayı, bunların peşindeyiz ya. Burada da bir daralma var. Fiyat hareketi bakın şöyle geliyor. Bunu işte farklı hisselerde yapmanız için bu videoları çekiyorum. Yakalamanız için. Yoksa Türk Traktör'le ilgili herhangi bir şey yok. Tekrar söylüyorum <laughs> çünkü çok fazla şey geliyor eğitim videolarından sonra maalesef suçlayıcı ya da övücü, övmeyin ya da küfretmeyin. Şimdi burada şöyle bir görünüm var değil mi? Yani bir flama görünümü. Bakın şöyle fiyat hareketi geliyor. Şurada kırılmış ve yoluna devam etmiş. İsterseniz çok basitçe çizelim ve sonra içerisindeki hacmi ve aracı kurum dağılımını inceleyelim. Evet, böyle bir görünüm. Bakın birinci temas, ikinci temas ve uzat. Yukarısı da nasıl? Birinci temas, ikinci temas ve uzat. Buna bir flama diyebilir miyiz? Ederiz. Yani illa şu hareket olması çok dik olmasına gerek yok yani. Şu da bir flama olarak düşünebilirsiniz. Şimdi burada öncelikle hacme bakalım. Onu yaptık. Farklı tahtalarda, daha güzel flamalarda tabii ki bulabilirsiniz. Ben örnek olarak bunu göstermek istiyorum. Öncelikle hacim yüksek başlayacak. Nasıl başlıyor? Yüksek. Şuraya ilk dokunuş yüksek olmalı. Çünkü niye? Hacim yüksek çünkü işte fiyat hareketi burada mesela 38'den başlıyor diyelim. 58'de burada coşku zirvede. Ama tahta yapıcı artık mal boşaltmak istiyor. Yani son vagon diye düşünebilirsiniz o düzlemde. İşte 27 Nisan'da açılışla birlikte mi bu? Evet, açılışla beraber 9'da 1 arası diyelim. Böyle bir şurada satış geliyor. Çok yüklü hacim ve sonra tabii bu formasyonu ne zaman biz anlayabiliyoruz? Birinci temas ve ikinci temastan sonra. Yani şu, bakın isterseniz geçmişe dönelim. Daha anlaşılır olacaktır. Şöyle yapalım.
Bakın biz flamayı şurada anlayabiliyoruz. Niye? Birinci temas ve ikinci temas yaptım. Uzattım. Şurada da birinci temas, birinci temas, ikinci temas ve uzattım. Şu an takip edebiliyorum flamayı. Yoksa tabii ki burada ilk buraya değdi, işte satış yedi, aa flama mı olacak, bayrak mı? Bunun peşine hiçbir şekilde düşmüyorum. Benim takip noktam şuradan sonra. Yani hatta işte şöyle geçmişe şöyle yapabilirsiniz. İkinci temastan sonra. Bundan sonra ben takibe başlıyorum. Aracı kurum dağılımına ne zaman bakıyorum? Şu an değil. Adım adım gidelim ki daha iyi kavrayabilelim diye. Şu an değil. Devam etsin hareketine, biraz ilerlesin. Ve şu an hacmi inceleyelim mesela. Hacim çok yüksekti ilk başlangıçta, bakın şurası. Sonra biraz düştü, işte takılıyor, daha rölantide. İsterseniz şimdi ortalama hacmi açalım. Evet, ortalama hacmi açtım. Nereden açtım? Bakın hacime tıkladım. Bu da işlem hacmi yazarsanız şu fonksiyonlara çıkıyor. Şuradan işlem hacmi HO. Yani 20 günlük hareketli ortalama, yani şeyin hacim ortalamasını aldım ve gösteriyorum. Şimdi burada çok yüksek bir hacim, bakın son 20 günlük ortalamaya göre. Burada da keza yüksek bir hacim ama sonra rölantiye bağlıyor. Yani bizim aslında formasyon içerisindeki istediğimiz hacim bu. Sakin, stabil, rölanti bir hacim şey olsun, öyle takılsın ve sonuna doğru sıkışsın. Bunu istiyoruz. Devam edelim. Aracı kurum dağılımına ne zaman? Hacmi kontrol edelim. Şu an hacme bakalım. Bakın bu destek noktasının çalıştığını gözlemledik. Hacim biraz çıktı. Şu an 4 saatlikte gözlemliyoruz. Yine orası çalıştı bakın. Defalarca çalışıyor orası. Devam ediyoruz. Evet, gidiyor. Aman aman aman. Çok hızlı oldu. Şöyle. Neyse, geriye almayalım. Şurada kırdı değil mi? Süper bir hacimle mi kırdı? Onu da konuşalım. Yani illa çok yüklü, aslında bunu dün konuşmuştuk. Çok yüklü bir hacimle mi, çok yüksek bir hacimle mi kırması lazım? Hayır. Hacim sonra da gelebilir. Bakın burada da ne zaman geliyor? İşte burada geliyor. Sonrasında daha hareketli günler yaşanıyor. Ama çarşı ne zaman karışıyor? Formasyon üzerinde karışıyor. Dünkü de öyleydi değil mi? Bayrak formasyonunu incelemiştik ya. O da öyleydi. Şimdi biz tamam güzel iki temas oldu ve uzattık. Bunda iki temas oldu ve uzattık. Nihayetinde bir flamanın olduğunu gözlemledik. Üzerinde ne zaman alıyoruz? Üzerinde kapanışta alabilirsiniz ya da işte farklı kıstaslar belirleyebilirsiniz. Bu arada Türk Traktör'le ilgili değil, yani örnek olarak söylüyorum. Şurada mesela Gibi falan. Ama bir de aracı kurum dağılımını kontrol etmek istiyorsunuz. Yani bu aralarda kim toplamış ona bakmak istiyorsunuz. Nasıl bakacağız? Şimdi şunu söyleyeyim öncelikle. Ben Flama'da hani bayrakta şey yapıyorduk ya, hemen direkt neye bakıyorduk? Formasyon içerisindeki. Yani ben bakıyorum daha doğrusu. Bunun tabii ki doğru olduğunu söylemiyorum. Öyle bir iddiam yok. Ben kendi buradaki taktiklerimi anlatıyorum. Direkt formasyon içinde bakıyorduk ya. Flama'da ben daha farklı bir şey yapıyorum. Şöyle, mesela şöyle bir şey düşünün. Şöyle bir flama. Şöyle dik olsun. Böyle olmasın, daha dik olsun. Şöyle bir kırılım olsun. Yani yükseliş ve altında sert düşüş. Ve sonra şöyle bir şey olduğunu düşünün. Bundan biraz daha farklı olarak. Burada düşüşten sonraki şeye bakıyorum. Çünkü orayı biraz mal toplanma, biraz daha yatay olarak gözlemlediğim için. Yani şuradaki aracı kurum dağılımına bakıyorum. Tamamına değil. Ama burada şöyle bir farklı bir durum var. Burada çıkış burada oluyor. Yani çıkış şununla aynı düzlemde olmuyor. Şöyle gitmiyor bakın. Şöyle, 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 şöyle gidip buradan çıkmıyor. Direkt buradan çıkıyor. Buradan çıksaydı eğer şöyle yapacaktım dostlar. Yani ben öyle yapıyorum. Şuradan şöyle göstereyim. Daha anlaşılır olması. Şunu şey yapalım. Eğer böyle değil de şöyle gitseydi şuradaki aracı kurum dağılımına bakacaktım. Şu günlerdeki. Niye? İşte bu buradaki sert yükselişten sonra bunu bir mal yıkılışı olarak kabul edip toplanmanın yatayda olduğunu varsayarak bu şekilde bakacaktım. Ama burada ne yapacağım? İkisini de anlatmak için, iki taktiğimi de anlatmak için bu örneği özellikle seçtim. Burada zaten çıkış bakın şurada oluyor ya. Zaten ilk yükseliş noktasına çok yakın. Yani buraya alacağım. Şuradan sonrasını aracı kurum dağılımında bakacağız ya. Buraya alacağım. Şimdi hemen yani 27 Nisan'la çıkmadan önceki şey 11 Mayıs'ı ele alacağım. Şimdi 27 Nisan 11 Mayıs arasını açtık. Alanlar bunlar aracı kurum dağılımında. İş yatırım %46'sını almış tek başına 358 bin lot. İşte 111 bin lot Merrill Lynch'ten alım yapılmış %14'ü. Burada biz neye dikkat edeceğiz? Birincisi yabancı var mı? İşte kredi, Citibank yabancı vesaire. Yabancı şurada %7'sini almış o dönemde. İşte 75 bin lot alıp 19 bin lot satmış. 55 bin şey Nerede? 56 bin lotluk bir katkı yapmış. Güzel. Mesela bunu cebe attık. Yani ilk neye bakacağız? Yabancı alımı var mı? Kemiksiz alım var mı? Ona bakacağız. Kemiksiz ne demek? Amiyane tabirle. Satışta hiç lot olmasın. Yani bunun gibi sıfır. İşte 16 bin lot. Citi bunu Citi çok virmancıdır. Citi Menkul'den bahsediyorum. Kime virmanlamıştır? O belki takastan tahmin yapılabilir ama şimdi ona girmeyeceğiz. Ya bu tarz bir alım ama bu ufak bir alım olmuş biraz. Ya bunun işte 200 bin olduğunu düşünün ve sıfır satış olduğunda mesela kayda değer diye düşünebilirsiniz. En yüksek alım iş yatırımdı. Ama iş yatırım piyasa yapıcı gibi takılıyor. Yani 716 bin lot. Tabi burada başka küçük yatırımcı da çok var işte. 716 bin lot almış, 357 bin lot satmış o dönemde. Burada yabancı bir önemli, yabancının olması. İkincisi ne? Malın daha toplu alınması. Yani mesela 3 kurum burada %70'ini, şöyle 3 kurum, 3 kurum %70'ini almış. Bu da mesela kayda değer diye düşünebilirsiniz. Yani alıcılar dağınık olmasın mümkün mertebe. İkinci kural buydu. Birincisi de neydi? Yabancı olsa iyi olur. Peki satanlar ne o dönemde? 27 Nisan 11 Mayıs arası. İşte satanlar kim? %33'ünü yatırım finansman satmış. Yatırım finansman bu arada ek bilgiler verelim. Yatırım finansman daha çok yabancının malını çok sattığı oluyor. O tabii takası incelemek lazım ayrıca ama işte %33'ü 256 bin lotu temiz bir satış gibi, işte 64 bin lot alıpmış sadece 321 bin lot satmış. Temize yakın. HSBC'den satış olmuş 240, %32'si. Yani %65'i de 2. Yani süper bir aracı kurum dağılımı değil. Biraz daha dağınık olsa. Satışlarda neyi istiyoruz biz daha çok? Dağınık olmasını. Yani iyi, daha dağınık olsa daha iyi. İşte %15 olsa, %14, %10, %8 bilmem ne. Bir de yabancı sert satış yapmasın. Onu arıyoruz ama belki şimdi takası burada incelemeyeceğim. Niye? Bu daha kısa vadeli şu an konuşuyorum. Ya bayraklar, flamalar daha kısa vadeli hareketlerden konuşuyorum. Takası ilerleyen derslerde daha büyük hareketleri incelerken gözlemleyeceğiz. Yani özellikle uzun süre yatayda seyreden hisselerde vesaire onlarda bakacağız takasa. Burada çok takasa bakmayacağım ben. Sadece işte aracı kurum dağılımları, işte alanlar satanlar daha. Çünkü çok 14 günü inceliyorum. Alanlar satanlar dağınık mı? Yani burada yatırım finansman belki Deutsche'nin malını satıyor, Citibank'ın malını satıyor. Ona bakmayacağım ama işte sadece dağınık olup olmadığına vesaire bakacağım. Yani böyle bir görünüm. Şimdi grafiğimize dönelim.
Süper bir dağılım yok. Bir de şeye de bakalım mı? Yani şu 12 Mayıs'ta kim almış? 12 Mayıs'ta özellikle kim almış? Bu formasyon kırıldıktan sonra kim almış? Hemen ona bakalım. Şimdi şuraya baktığımda HSBC yanlış görmediysem Citibank yabancı için alıyor ve Citibank yabancıya virmanlıyor. Şurada 20.000 lot kadar. Ve sonra da belki bu hareket geliyor. Ama bizim burada aslında benim anlatmak istediğim şey formasyonu takip edelim, güzel. Ama burada destekleyici bize farklı donelerde gelebilir. Nasıl doneler? İşte bu formasyon içerisinde çok güzel mal toplanmış olabilir. Yani bu örnek süper bir örnek değil tabii. Çok daha güzel işte mesela nasıl söyleyelim? Buradaki malın işte %80'i tek bir kurum toplamıştır. Ya da çok yüklü bir yabancı alımı olabilir içerisinde, formasyon içerisinde. Bu tip şeylerde daha dikkatli olacağız. Ama her zaman tabii ki tekniği takip edeceğiz. Yani şey demeyeceğiz. Formasyon şey aracı kurum dağılımı süper değil. O zaman ben buradan vazgeçeyim. Niye vazgeçiyorsun ki? Bak şurada üzerinde kapanış yapmış ve güzel bir flama var. Bunu buradayken değerlendirmek gerekir. Şu an için konuşmuyorum işte o zaman değerine 57.48 gibi. Onun dışında ne yapabilirsiniz? Şurada aldınız diyelim. Şöyle bir çizgi çekebiliriz değil mi? Destek çizgisi. Akabinde de ne olmuş? Yani şöyle bir çizgi yaparsanız işte birinci temas, ikinci temas, şöyle yapalım. İkinci temas ve uzat, işte buralara değmiş gibi gibi gibi. Yani demek istediğim şey ek olarak bir doneden yararlanabiliriz. Bunları hepsini kapatalım şimdi. Özetleyelim. Ne anlatmaya çalışıyorum? Flama içerisinde öncelikle hacim başta yüksek, akabinde stabil, çıkışta hemen yükselmeyebilir ama üzerinde kapattığı sürece, yani o çizginin üzerinde kapattığı, flamanın üzerinde kapattığı sürece sorun yok. Tutmaya devam edebiliriz. Yani o arada hemen hacim gelmedi diye satmayalım o anlamda. Aracı kurum dağılımında da formasyon içerisinde hisse toplanmış mı ona bakacağız. Yabancı alımları nasıl? İşte ama tabii virman faktörü de var. Mesela HSBC alıyor. Citibank yabancıya gönderiyor. Yani HSBC Citibank yabancı için alıyor. Sonra onlara da takasa da bakacağız. Takas için ayrı bir ders yapmak istiyorum. O yüzden şu an girmedim ona, kafalar karışmasın diye. Onun dışında da satışlar dağınık mı? İşte farklı kurumlardan mı satış yoksa tek bir merkezden mi, tek bir kurumdan mı diyelim, merkez olmadı. Tek bir kurumdan mı satış diye ana hatlarıyla bunları inceleyeceğiz. Flama ile herhalde bayrağın farkını böyle bu şekilde gözlemlemiş olduk. Bundan sonra formasyonlara devam edeceğim ama formasyonlara devam edeceğim. Onları bitireceğim kısaca. Aracı kurum dağılımına çok girmeyeceğim. Formasyonlardan sonra da takası hem uzun vadeli hem de biraz daha kısa, yani orta vadeli inceleyeceğiz farklı örneklerle. İyi geceler efendim.